Herkese merhaba. Bugün dudak dolgusu ile ilgili, yani oldukça sık yaptığımız bir uygulama ile ilgili bilgiler vereceğim. Çok soru geliyor. Sosyal medyada paylaştığımız sonuçların hemen altında bir sürü soru gönderiyorsunuz. Ben de bunun için bir video hazırlayalım. En azından bilgileri toplayalım, size ulaştıralım istedim. Dudak dolgusu herkese uygun mu? Bir kere yaş sınırı var. 17 yaş altında dudak dolgusu yapmayı istemiyoruz. İkincisi, çok alerjik yapısı olan kişilerde dudak da çok hassas bir bölge olduğu için dudak dolgusu sıkıntı yaratabilir. O yüzden aşırı böyle alerjik reaksiyonu olan kişilerde dudak dolgusunu biraz daha temkinli yapmakta ya da karar vermekte fayda var. Dudak dolgusu için ne malzeme kullanıyorsunuz diyorlar. Şimdi piyasada birçok dolgu materyali var. Şu andaki altın standart hyaluronik asit. Yani vücudunuzun aslında orijinal bağ dokusunda olan bir malzemenin laboratuvarda üretilmiş hali. Oldukça emniyetli bir malzeme. Doğru planda yapıldığında, uygun koşullarda, uygun elde yapıldığında oldukça emniyetli bir uygulama. Ancak tabii ki her uygulamanın olduğu gibi bunun da riskleri sıfır değil. Dolayısıyla bir hazırlık aşaması var. İşte anatominizin ya da oradaki kan dolaşımınızın ne kadar iyi olup olmadığı, kan damarlarının nereden geçtiği, çünkü her insanda farklı varyasyonlar olabiliyor. Bunların doktorunuz tarafından iyi değerlendirilmesi lazım. Dolgu uygulaması kas içine yapılan bir uygulama değil. Dudağınızın mukozası, yani şurada gördüğünüz pembe kısmı ile kas altındaki kas tabakası arasına yapılması gereken bir uygulama. İlk yapıldığında böyle tümsekler oluşabilir. Onlar masajla ya da dudak hareketi ile yayılacaktır. Ama doğru plana yapıldığında dediğim gibi orada tümsekler ilk uygulamadan sonra oluşur. Evet, farklı sorulan sorulara geçelim. Şurada kopyamı alayım. Sizden gelen soruları yazmıştık buraya. Evet, dudak dolgusunu beğenmediysek acaba bunun çaresi var mı? Var. Dudak dolgusu materyali olarak kullandığımız hyaluronik asit, hyaluronidaz dediğimiz bir enzim vasıtasıyla hemen yıkılabiliyor. Dolayısıyla eğer bir uygulama sonrası sıkıntı yaşandıysa ya da sevmediyseniz görüntüyü, hyaluronidaz enjeksiyonuyla bunun çözümü mümkün. Herkes istediği dudağa kavuşabilir dolguyla. Bu çok doğru değil çünkü dudak yapınız bizi yönlendiriyor. Hangi dudakları tercih ediyoruz? Hangi dudaklar iyi aday? Hacmi düşük olursa olsun çok önemli değil ama dudak şekliniz dudak dolgusuna uygunsa, ki bunu doktorunuz çok daha iyi yönlendirecek size, İyi adaysınız demektir. Çok güzel sonuçlar elde edilir. Benim nacizane tavsiyem, hedef görüntünüz olabilir. Doktorunuza işte ben şöyle büyük bir dudak istiyorum, böyle bir etli dudak istiyorum diyebilirsiniz. Ama birdenbire hacmi arttırıp birkaç boy büyük bir dudağa geçmeyin. Neden? Çünkü bir kere dokunun bir esneme yeteneği var. İzin verin yavaş yavaş oluşsun bu olay. Yani tek seansta birkaç mililitre enjeksiyonla buna ulaşmak isterseniz ördek dudak dediğimiz böyle öne doğru itilmiş ve hoş olmayan görüntüler ortaya çıkabilir. Dolayısıyla daha yavaş gitmek, daha emniyetli gitmek bizim tercihimiz. Bir seansta en fazla 1 mililitre enjeksiyon öneriyorum. Bazen daha az yaptığımızda oluyor. Tabii hastanın buradaki beklentisi, ne istediği benim açımdan çok çok önemli. Benim Hedeflediğim görüntüyle hastamınki örtüşecek mi, örtüşmeyecek mi? Yine yavaş ilerlediğimizde bunları beraber gözden geçirme şansımız da daha iyi oluyor. Çünkü kontrole geldiğimizde ha şurada eksik var, burada yok, ben şurada biraz daha hacim istiyordum deme şansınız var. Evet, başka neler sormuşsunuz? Ağrılı mı diye sormuşsunuz. Tabii ki hiç uyuşturmazsak ağrılı ama dudak ve ağız içi boşluğu travmaya çok alışık bir bölge. Yani yediğiniz balığın kılçığı, işte bir etli bir şey yediğinizde kemik batması gibi durumlarda aslında dudağımız ve ağız içimiz sürekli travmaya maruz kalıyor. O yüzden ağrı duyusu çok böyle sıkıntılı değil ama biz gene de uyuşturuyoruz. Uyuşturucu kremlerimiz var. Bir 10-15 dakika uyuşturucu kremle bekletiyoruz ki siz bu ağrıyı hissetmeyin diye. Üst dudak daha kolay uyuşuyor. Alt dudak birazcık daha hassas ama gene de çok ağrılı bir uygulama diyemem. Genelde hastalarımız çok iyi tolere ediyor. Başka neler sormuşsunuz? Komplikasyon bir kere daha gelmiş. Ne olabilir diye onu anlattık. Yani ne olabilir? En sık başımıza geleni söyleyeyim. Tabii kılcal damarlardan çok zengin bir organ. Ne kadar dikkat edersek edelim küçük kılcal damar travmalarına yol açabiliriz. Yani morarmalar olabilir. Onlar da en fazla bir hafta kalıp geçiyor sonrasında. Bu morluklar korkulacak morluklar değiller genelde. Ama doktorunuz uygulama sırasında bir endişe duyar ya da işte bu morluğun biraz fazla olduğunu, endişe duyulacak bir şey olduğunu hissederse gene aynı uygulama sırasında hyaluronidaz enzimiyle eritici yaparak sağlığınızı tekrar kavuşturur. Herhangi bir sorun olmaz. Evet, sık sorulardan bir tanesi de fiyatla ilişkili. Tabii aslında her uygulamanın fiyatı merak ediliyor. Bunu ancak uygulama yapacak olan doktorunuzu aradığınızda asistanından, kendisinden öğrenme şansınız var. Çünkü kullanılan malzemeye göre doktorunuzun bu konudaki belirlediği kendi fiyatına göre değişebilir, değişkenlik gösterebilir. Şöyle bir tüyo vereyim. Çok uygun bir fiyata dudak dolgusu yaptırıyorsanız malzeme ile ilgili bir sıkıntı olabilir. Çünkü bu malzemeler pahalı malzemeler. Tam net fiyat vermiyorum diye kızmayın bana videoyu izleyenler. Ondan sonra böyle tam da işte bu videoyu fiyat için izlemiştik diye yorumlar geliyor. Bunu YouTube'da burada vermem çok da doğru olmaz. Dediğim gibi uygulama yapacak olan doktorunuzdan direkt öğrenmeniz en doğrusu olur. Genel olarak dudak dolgusu bilgilendirmesi aslında yaptım. Ne olabilir başka? Şu olabilir. Kimlere yapmıyoruz dudak dolgusunu? Aşırı alerjik reaksiyonu olan kişilere yapmıyoruz. Dudak dolgusu yapacağımız malzeme hyaluronik asite karşı alerjik reaksiyon göstermiş olan, daha önce bu tip bir hikayesi olan hastalarda yapmıyoruz. Dudak şekli eğer dudak dolgusuna uygun değilse, etli kısmı sıfırsa, hiç geliştireceğimiz alan yoksa bunlar cerrahi için daha iyi adaylar. Bunlarda da dolgu uygulaması yapmıyoruz. Dudak dolgusunu diğer yüzde uyguladığımız dolgularla kombine edebiliyoruz. Çünkü dudağın etli ve hacimli gözükmesi her zaman kişiyi tek başına güzel yapmayabilir. Bazen beraberinde çene dolgusuna, elmacık kemiği dolgusuna, diğer sıkıntılı bölgelerin hacmine ihtiyacınız olabilir. Çünkü önemli olan dudağı güzelleştirmek değil, sizi daha güzel göstermek, yüzün tamamında bir denge yaratmak. Bunları unutmayın.
Evet. Başka da soru yok. Hepsini cevaplamışım bugün. Evet, bu videonun altına ek sorularınızı cevaplamamı istediğiniz soruları ekleyebilirsiniz. Ayrıca eğer uygulama videosu görmek istiyorsanız dudak dolgusu ile ilgili bunu da yorumlara yazarsanız bir sonraki videomuz dudak dolgusu uygulama videosu olabilir. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.